Rakamları küçükten büyüğe doğru sıralamışız ve y 4, x 8 elde etmişiz. Bu durumda y'nin 4'ten, 4'ün x'ten, x'in de 8'den küçük olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Buna göre x artı y toplamı kaç farklı değer alabilir diye sorulmuş. Biz aslında y'nin 4'ten küçük olduğunu, yani y'nin 3, 2 ya da 1 olabileceğini söyleyebiliriz. 0 olamaz. Neden? Çünkü 0 başa gelseydi 4 basamaklı sayı elde edememiş olurduk arkadaşlar. Bu durumda y'nin 0 olmayacağını, 3, 2, 1'den 1 olacağını söyleyebiliriz. X ise burada 5, 6 ya da 7 gelebilir. 4 ile 8 arasında olduğu için. X artı y toplamı kaç farklı değer alabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Mesela burada 1 üzerinden gidelim. Buradan da karşıdan da 5'i, 6'yı, 7'yi almış olalım. 1 ile 5'i toplasak 6, 1 ile 6'yı toplasak 7, 1 ile 7'yi toplarsak 8 gelmiş olur. 2 ile gidersek 2 ile 5'i toplarsak 7, 2 ile 6'yı toplarsak 8, 2 ile 7'yi toplarsak 9 gelir. 3 ile hareket edersek y üçgen x 5, 6, 7 olsa 3 ile 5'in toplamı 8, 3 ile 6'nın toplamı 9, 3 ile 7'nin toplamı da 10 gelmiş olur arkadaşlar. Buradan elde edebileceğimiz en küçük değerin 6 olduğunu, en büyük değerin de 10 olduğunu görüyoruz. Aslında tek tek yazmamıza gerek yoktu. Çünkü zaten sayılar birer birer arttığı için 1 ile 5'in toplamından en küçük toplamı 6, 3 ile 7'nin toplamından en büyük toplamında 10 geleceğini, bu aradaki değerlerin de birer birer artışla yakalanabileceğini, yani 6, 7, 8, 9, 10 olmak üzere 5 farklı x artı y toplamı elde edeceğimizi söyleyebilirdik arkadaşlar. 2 üzeri x artı 3 üzeri x formatını 3 basamaklı yapabilmek için kullanabileceğimiz en küçük x değerinin 5 geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Burada x'e 5 verdiğimizde burası 2 üzeri 5 artı 3 üzeri 5'e dönüşmüş olur. 2 üzeri 5 32 gelir. 3 üzeri 5 ise 243 gelecektir. Bu toplam 275'e eşittir. Bundan daha küçük x doğal sayı değerleri bu toplamı 3 basamaklı yapmaz. En küçük 3 basamaklı değeri bu şekilde yakalamış oluruz. Elde ettiğimiz bu sayının rakamları toplamı sorulmuş. 2, 7 daha 9, 5 daha 14 yapar. Doğru cevabın C şıkkı olması gerekir. İki kere karekök içine yazılmış bir x değeri görüyoruz. Bu aslında 4. dereceden kök içinde x'i bize vermiş olacaktır arkadaşlar. Biz bunun bir pozitif ne olmasını istiyoruz? Tam sayı olmasını istiyoruz. Bu durumda x bir pozitif tam sayının 4. kuvveti olabilmelidir ki burada kök dışına çıkabilmiş, bize bir pozitif tam sayıyı verebilmiş olsun. O zaman Dördüncü kuvvet bulacağız. Bir pozitif tam sayının dördüncü kuvvetini ve bunun aynı zamanda 3 basamaklı olmasını isteyeceğiz. Sanırım bunu veren en küçük değer 4 üzeri 4'ten 256 olacaktır. Daha sonra 5 üzeri 4'ten 625 gelir. 6 üzeri 4 ne yapmış olur arkadaşlar? Artık 1000'i 999 diyelim geçmiş olur. Yani 3 basamaklı gelmeyecektir. Yani bizim burada x yerine verebileceğimiz 4 ve 5 olmak üzere 2 tane değer vardır. Doğru cevabın B şıkkı olması gerekir. Arkadaşlar x yerine 3 verirsek 3'ün karesi artı 3 faktöriyelin bize 15'i vereceğini söyleyebiliriz. X yerine 4 verirsek 4'ün karesi artı 4 faktöriyelin bize 40'ı vereceğini söyleyebiliriz. X yerine 2 verirsek 2'nin karesi artı 2 faktöriyelin bize 6'yı vereceğini, x yerine 5 verirsek 5'in karesi artı 5 faktöriyelin bize 145'i vereceğini söyleyebiliriz. Ama bu formata uyacak, burayı 765 yapacak bir sayı yoktur. Dolayısıyla aradığımız cevabın A şıkkı gelmesi gerekir. Bize verilen eşitsizliğin sağlanması için y'nin x'ten ne gelmesi gerekir? Büyük gelmesi gerekir ki 2 üzeri y de 2 üzeri x'ten büyük olsun. Şöyle x, y dediğimizde y'nin x'ten büyük olmadığı 63, 76 durumlarını ne yapabiliriz? Eleyebiliriz arkadaşlar. Diğerlerine odaklanmamız gerekir. Şimdi 34'te x'e 3, y'ye 4 verelim. Bize verilen eşitsizlik sağlanıyor mu? Bir görelim. X'e 3 verdik. 2'nin küpü küçüktür 34 küçüktür 4 verdik. 2 üzeri 4 yazdık. 2 üzeri 4 16 yapar. 34'ten büyük olmadığı için 34'ü de eleyebiliriz arkadaşlar. X'e 2, y'ye 5 verelim. 2'nin karesi küçüktür 25 küçüktür. 2 üzeri 5 sağlandığı için bu bize istediğimizi vermiştir. 56'yı bir inceleyelim. X'e 5, Y'ye 6 veriyoruz. 2 üzeri 5 küçüktür 56 küçüktür 2 üzeri 6 da sağlandığından bu da bize istediğimizi vermiştir. Doğru cevabın 2 adet olması gerekir ve B şıkkını işaretleriz arkadaşlar. M, N iki basamaklı doğal sayıları arıyoruz. Buranın iki basamaklı olması için bir kere M'nin sıfırdan büyük olması gerekir. Aynı zamanda M kare küçüktür N küpün sağlanmasını istiyoruz. Şuraya M yazalım. Şuraya N yazmış olalım. Örneğin burada M'ye sıfırdan büyük ama en küçük 1'i verdiğimizde N'ye 2'den 9'a kadar tüm rakamları verebileceğimizi söyleyebiliriz. M'ye 2 verdiğimizde 2'nin karesi 4 yapacaktır. Bu durumda 2'nin küpü 8, 4'ten büyük olacağı için buna da 2'den 9'a kadar tüm rakamları verebileceğimizi söyleyebiliriz. Arkadaşlar en küçüğü bulduktan sonra diğer büyükler zaten sağlamış olacaktır.
Burada M'ye 3 verdiğimizi düşünelim. M'ye 3 verdiğimizde 3'ün karesi 9 yapar. O zaman N'ye de 3'ten itibaren değerler vermemiz gerekir. Çünkü 2 versek 2'nin küpü 8 yapar ama 8 9'dan büyük değildir. M'ye 4 verdiğimizde 4'ün karesi 16. Bu durumda N'ye en azından 3 verebiliriz. Çünkü 3'ün küpü 27 burayı kurtarmış olacaktır arkadaşlar. 5 verdiğimizde 5'in karesi 25. Burası yine 3'ten 9'a kadar gidecektir. Çünkü 3'ün küpü 27, 25'ten büyük geliyor. M'ye 6 verdiğimizde artık 3'ün küpü burayı kurtarmaz. Çünkü 6'nın karesi 3'ün küpünden küçük olamaz. Buraya 4'ün küpü yazmamız gerekir. Buraya 4'ten 9'a kadar değerler vereceğiz. 7 dediğimizde 7'nin karesi 49. Yine 4'ün küpü 64. 4'ten 9'a kadar alabiliriz. 8'i verdiğimizde arkadaşlar burada 8'in karesi 64, 4'ün küpü de 64 olduğu için artık 5'ten başlamamız gerekir. 9 verdiğimizde 9'un karesi 81. 5'ten başlamak yine yeterli olacaktır. Çünkü 5'in küpü 125 olarak gelir. 9'un karesi 5'in küpünden küçük kalır ama 4'ün küpünden küçük kalmamış olur. Şimdi 2'den 9'a kadar burada 8 tane, burada 8 tane, burada 7 tane, burada 7 tane, burada 7 tane, 4'ten 9'a kadar burada 6 tane, burada 6 tane, burada 5 tane, burada 5 tane MN iki basamaklı sayısı yazabiliyoruz. Bunlar da ultra sayı oluyor. Toplayalım. 8, 16, 23, 30, 37, 43, 49, 54, 5 daha 59 tane ultra sayı yakalamış olduk arkadaşlar. 12'nin pozitif tam sayı bölenlerine bakalım. 1, 2, 3, 4, 6 ve 12 olmak üzere 12'nin 6 tane pozitif tam sayı böleni var. 12 6'ya bölünebildiği için bu bize istediğimizi vermiştir. Arkadaşlar 12 bir fer sayısı olmuştur. 18'in pozitif bölenlerini yazacağız. 1, 2, 3, 6, 9, 18'den burada da 6 tane var. 18 6'ya bölündüğü için bu da bize istediğimizi vermiştir. 24'e bakacağız. 24'ün bölenlerini yazalım. Onu da şuradan yazalım. Biz 24'ü 2'nin küpü çarpı 3 üzeri 1 diye yazıyorduk. 3'ü 1 arttırınca 4, 1'i 1 arttırınca 2 gelir. 4 kere 2 8 bize pozitif tam sayı bölen sayımızı verir. Bu da güzel bir yöntemdir. Burada 24 8'e bölünebildiği için bu da bize istediğimizi vermiştir diyebiliriz arkadaşlar. 30'a baktığımızda 30'u da aynı mantıkla yazarsak 30'u biz 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1 diye yazabiliriz. Yine kuvvetleri 1 arttırdık. 2, 2, 2. Bunların çarpımı bize 8'i verecektir. Yani 30'un 8 tane pozitif tam sayı böleni vardır. Ama 30 bu 8'e bölünmeyeceği için arkadaşlar, tam bölünmeyeceği için 30'un bir fer sayısı gelmeyeceğini, doğru cevabın D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. 36'yı da yorumlayalım. 36 2'nin karesi çarpı 3'ünün karesi diye yazılır. Kuvvetleri 1 arttırdık. 3 kere 3'ten 9'a ulaştık. Yani 36'nın 9 tane pozitif tam sayı böleni vardır. 36 da 9'a bölündüğü için 36'nın da bir fer sayısı olduğunu ama 30'un bir fer sayısı gelmeyeceğini, doğru cevabın D şıkkı olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bize verilen şıklardaki sayıların n kare artı 1 formatına uymasını istiyoruz. O zaman bize şıklarda verilen sayılara x dersek n kare x eksi 1 olarak gelecektir. Yani şıklarda verilen sayılardan 1 çıkartalım ve bulduğumuz değerler bir tam sayının karesi oluyor mu? Buna bakalım. 63'ten 1 çıkarsa 62, 101'den 1 çıkarsa 100, 122'den 1 çıkarsa 121, 401'den 1 çıkarsa 400, 962'den 1 çıkarsa 961 gelecektir. Bakın 110'un karesi, 121 11'in, 420'nin, 961 de 31'in karesidir. Ama 62 bir pozitif tam sayının, pardon bir tam sayının karesi olmadığı için aradığımız cevap burada A şıkkı 63 olarak gelmiş olacaktır. Bu ifademizin tam sayı gelmesi için hem x'in hem y'nin kök dışına çıkabilmesi gerekir. Aradığımız x ve y'de iki basamaklı bir sayı elde etmek istiyorsak aynı zamanda x'in sıfırdan büyük olması gerekir arkadaşlar. Bu durumda x'imize verebileceğimiz değerler 1, 4 ve 9 olarak belirlenmiş olur. Y'ye verebileceğimiz değerler ise 0, 1, 4 ve 9 olarak gelecektir. Buradan 3 tane seçeneğimiz var. Buradan 4 tane seçeneğimiz var. O zaman 3 çarpı 4'ten 12 farklı sayı elde edebileceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Doğru cevabımızın C şıkkı 12 gelmesi gerekir. Örneğin 26'nın kendisi dışındaki pozitif çarpanlarına bir bakalım. Yani çarpan, bölen aynı mantığa götürecektir bizi. 26'yı bölebilen pozitif tam sayılar aradığımızı söyleyebiliriz. 1'e ulaşırız, 2'ye ulaşırız, bir de 13'e ulaşmış oluruz. Bunların toplamının 13, 2, 1 daha 16 yaptığını, yani 26 yapmadığını görüyoruz. Dolayısıyla 26 bir mükemmel sayıdır diyemeyiz. Mesela 28'e bakalım. Kendi dışındaki pozitif çarpanlarına 1 olabilir, 2 olabilir, 4 olabilir, 7 olabilir, 14 olabilir arkadaşlar. Bunları bir toplayalım. 1, 2 daha 3, 4 daha 7, 7 daha 14, 14 daha 28. Bakın 28'i verdi. Demek ki aradığımız mükemmel sayı D şıkkındaki 28 değeridir. Doğru cevabın D şıkkı olması gerekir. 2, M ve 1'den faydalanıp iki basamaklı sayılar oluşturmak istiyoruz. Mesela 21'i oluşturabiliriz, 12'yi oluşturabiliriz. M1, 1M, M2, 1 de 2M'yi oluşturabiliriz diye düşünüyorum. Bunların toplamının 198 olmasını istiyoruz. Zaten 21 ile 12'nin toplamı kaç yapacaktır? 33 yapmış olacaktır. Şurayı 10M artı 1 diye yazalım. Burayı 10 artı M diye, burayı 10M artı 2 diye, burayı da 20 artı M diye yazmış olalım. Bunları da toplama ekleyelim. Buradan 1, buradan 10, 11, Buradan 20, 31, 2 de buradan 33'e yine ulaşmış oluruz. Artı 10m m, 10m m daha bize 22m'yi verecektir. Bu toplamın 198 olmasını istiyoruz. Buradan 22m eşittir diyelim. 33, 33, 66 yapar. 198'den 66'yı çıkartırsak 132 gelir. Her tarafı 22'ye böldüğümüzde de m'mizi 132 bölü 22'den 6 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımızın D şıkkı gelmesi gerekir.